Bodrum Kent Konseyi seçimi başlamak üzere ve e, yoğun bir ilgi var diye düşündük. Aslında beklediğimizden daha az bir yoğunluk var. Ve öncesinde yapılan e, yazışmalar, paylaşımlara bakıldığında aslında çok daha fazla bir e, katılımın olması e, beklenirdi. Ama yine de fena değil. Çok önemseniyor e, Bodrum Kent Konseyi seçimi. Umarız başarılı bir seçim e, atlatıldıktan sonra da başarılı bir çalışma süreci geçer. İki grup yarışıyor, aslında üç grup yarışıyor ve bu üç gruptan e, bir tanesi başkan adayı yok, sol blok diye geçiyor. E, diğer e, iki aday Emre Köroğlu ve Gamze Türk Oğuz, iki aday yarışacak. Evet, biz çalışmalar devam ederken e, Gamze Hanım'ı gördük. Merhabalar. E, seçim öncesi bir yoğunluk var ama beklediğimden daha az. Ne diyeceksiniz?
Valla e, şimdi başka şeyler de varmış. Milas'ta bir festival varmış. Yine e, başka yine şimdi yanlış söylemeyeyim ama farklı yerlerde bir sürü etkinlik var. İnsanlar herhalde programını ona göre, yani oradan oraya oradan oraya geçerek herhalde şey yapacaklar. Yağmur da etkili tabii ki sanırım, hava durumu da. E, artacaktır sayı diye düşünüyorum ama bakalım, göreceğiz.
Peki, e, kaç kişi oy kullanacak belli mi? Kaç kişi oy kullanacak belli mi?
Yani şu an bilmiyorum, hiç konuşmadım onu yani şu an kaç.
Yani toplamda kullanması beklenen?
Yani ben herhalde iki yüzü aşarız diye düşünüyorum ama göreceğiz, bilemiyorum.
Göreceğiz. Peki.
Aynen.
Var mı son bir söylemek istediğiniz bir şey?
Yani kazanan Bodrum olsun. Teşekkür ederim.
Evet, Emre Köroğlu. E, herkes sana çok güveniyor. Çünkü sen zaten kendini kanıtlamış bir e, hem iş insanısın hem de siyasetçisin. E, biraz böyle az bir katılım mı var? Yoğunluk biraz daha mı fazla olmalı sanki? Nasıl başlıyorsun? Bir anlatabilir misin?
Ee, teşekkür ederim. Şu anda genel kurulumuzu başlıyoruz. Tabii ki havanın yağmurlu olmasına bağlı olarak biraz gecikmeler olabilir. Normalde genel kurulumuz saat birdi. Ee, genel çoğunluğun sağlanması için bekleniyor. Muhtemelen bir on on beş dakika içerisinde genel kurulumuza geçeceğiz. Son derece e, barışçıl, kente e, katkı koymak isteyen arkadaşlarımızın burada olması, e, kendi düşüncelerini özgür iradeleriyle aday olmaları benim için çok önemli. Ve burada e, beraber e, çalışma grubu arkadaşlarım gibi E, Gamze Hanım'ın e, beraber çalışma arkadaşları ve bağımsız olarak e, yürütme kuruluna aday olan tüm arkadaşları bütünüyle e, düşünüp e, elini taşın altına sokup e, Bodrum için bir fayda, e, bir, bir bilgi birikimini e, değerlendirmek noktasında bütün yaklaşımımız bu yönde oldu. E, İnşallah önümüzdeki dönem Bodrum Kent Konseyi'nin e, yürütmesiyle beraber e, kentimize yakışır, tüm değerleriyle, şehrin tüm dinamiklerinin beraber e, hareket edebileceği, toplumsal bilincin, hak, adalet ve hürriyetlerin yaşanmış olduğu, insan hak ve adalet hürriyetlerinin yaşanmış olduğu, çevremize duyarlı bir yönetim anlayışı içerisinde olacağız. Bu katılımcılık benim için önemliydi. Her zaman elini taşın altına sokmasını bildim Bodrum için ve bundan da gocunmadım. Bundan sonraki dönem içerisinde inşallah tüm e, sivil toplum örgütleri temsilcileriyle beraber e, örnek bir yönetim anlayışı. Bu noktasında Arif abimizi de anmadan geçmek istemiyorum. Çok değerli bir hemşerimizi kaybetmenin hala üzüntüsü içerisindeyiz. Biraz önce içeri girdiğim zaman fotoğrafına baktığım zaman duygulanmamak mümkün değil. Ama bu sinerjiyi yaratan kişilerden bir tanesinin de o olduğunu biliyorum. Çok uzun yıllardır, tabii ki ben de yirmi beş yıl oldu. Birçok platform içerisinde beraber, yine Kent Konseyi'nin içerisinde ilk kurulma aşamalarından, sonraki aşamalarında e, hep beraber katkı koyduk. Umarım bizler de e, yüzümüzün akıyla e, bu e, seçimimizden çıkmış e, ve e, arkadaşlarımızın bu yarışını e, hep beraber taçlandırmış oluruz. Teşekkür ederim bana bu hakkı vermiş olduğunuz.
Çok teşekkürler. Yürütme Kurulu'na aday. Ee, neler söyleyeceksin Murat Özceva? Yazını da okudum bu arada, çok mükemmel.
Teşekkür ederim. Öncelikle öncelikle e, Kent Konseyi'nin oturduğu eksen Bodrum. Başka bir ilçenin, başka bir yörenin kent konseyi değil. Bütün adayların kalbinde, aklında Bodrum var. Bunu biliyoruz. Tüm adayların, Kent Konseyi'nin muhtemel adaylarının hem Bodrum Belediyesi'ne yardım etmek için hem de bilgisiyle, deneyimiyle, liyakatiyle Bodrum'a yararlı işler yapabilmesi için yetkilendirilmesi gerekir. Etkili olabilmek, yetkili olabilmekten geçer. Bizler hepimiz umuyor ve biliyoruz ki hem Bodrum halkının taleplerini belediyesine doğru aktarabileceğiz, hem de akıl, bilim ve vicdan dolu projelerle Bodrum Belediyesi'ne yardımcı olacağız. Onun halk içindeki uzayan kolu olacağız. Başarılı bir kent konseyi seçimi ve geleceği diliyorum.
Aynı görüşteyiz biz de. Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Evet, benim favorilerimden bir tanesi. Çünkü kent konseyinde e, eylemcilerin olması gerekiyor. E, yani bir doktora, bir avukata, bir şehir plancısına elbette ki ihtiyaç vardır ama eylem içinde değilse eylemciler gelsin. Bence öyle diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Güney Şirin?
Kent Konseyi, Kent Konseyi belediyelerden farklı olarak halkın itiraz edenlerinin aslında temsil edildiği bir alan olması gerekiyor. Yerel ve merkezi iktidarlar yaptıkları plan ve projelerle doğayı ve tarihi tüm değerlerimizi yok ediyorlar. Bunların karşısında durabilecek insanlar kent konseyinde bir araya geldiğinde kent konseyleri tam da görevi olan idarecileri denetlemeyi başarmış olacak. Yani bizler kent konseyinde yürütme kuruluna veya başkanlığına veya çalışma gruplarına girdiğimizde Bodrum'un gelecekte Bodrum olarak var olabilmesi için elimizden gelen çabayı yapıyor olmamız gerekiyor. Biz Bodrum'un talan projelerinin, talan planlarının içerisinde olan veya bunların şöyle ya da böyle yanında, kenarında olan insanların kent konseyinde olmasının kent konseyi anlayışına, kent konseyi yönetmeliğine pek de uymadığını düşünüyoruz. Yani Aspat'ın, tarihi Aspat'ı yok eden, e, Çetili'de otuz iki dönüm denizi dolduran projelerin altında imzaları veya imza atanlara destekleri olan veya bunların karşısında durmayanlar değil, bunların karşısında duran, doğadan yana olan, tarihi ve kültürel kimliğimizden, değerlerimizden yana olan, sokaktaki canlılardan, deniz çayırlarından, pinalardan yana olan insanların, yurttaşların orada olması lazım. Bizim artık kent konseyinde bir e, var olan yönetimlerle birlikte işgüdümlü çalışmaktan ziyade onları denetleyen ve eyleme geçip Bodrum'u korumaya çalışanların bir platformu olması gerekiyor.
Evet, Türkiye İşçi Partisi her konuda olduğu gibi manifesto yaratıyor. Tabii ki kent konseyiyle ilgili de hazırlık yaptığını, ders çalıştığını biliyoruz. Bu konuyla ilgili e, Başkan Arif ne diyeceksin?
Ee, bizim yazdığımız yazdığımız manifesto sadece Türk İşçi Partisi değil, bizim e, sol blok, kent sol blok olarak tarif ettiğimiz kurumda bizim de dahil olduğumuz partiler var, sendikalar var, e, çeşitli bağımsız arkadaşlarımız var, mücadele eden. Biz bloğu kurarken kent konseyiyle de alakalı olarak kent konseyini Bodrum'a dair mücadele eden, alanda olan, sokakta olan, sürekli olan arkadaşların bir çatısı haline e, getirmek istedik. Kent konseyini böyle hedefledik. Biz e, arkadaşlarımızla da çalışmayı böyle yaptık. Dolayısıyla orada her mücadele alanından arkadaşlarımız var. Kadın mücadelesinden var, ekoloji mücadelesinden var, sendikalardan var, partilerden de var tabii ki. Ama bizim derdimiz bu geniş koalisyonu kurabilmekti. Bu geniş koalisyonun çatısı olarak da kent konseyini e, işaret edebilmekti. Onu bir derece yaptığımıza inanıyorum. Bugün de işte umarız e, biz başkan e, adayı göstermedik blok olarak.
E, kazanacak e, başkan adaylarından herhangi biri bizim için fark etmez. Biz e, iyi bir yürütme kuruluyla, mücadeleci bir yürütme kuruluyla o başkan adayıyla beraber çalışmaktan büyük keyif alacağız. Bizim amacımız o, sol blok olarak e, bunu söylüyorum.
Çok teşekkürler. Evet, Kent Konseyi seçiminde e, olası e, divan başkanı e, Şahabettin Doğan olacak. Beklenti o. Yani seçilene kadar elbette ki ben biliyorum o konudaki sizin mütevazılığınızı. Kent Konseyi'nden beklentiniz nedir bir yurttaş olarak?
E, ben ben yine açıklayayım, daha, daha e, başlamadı genel kurul, dolayısıyla divan oluşmadı. Ben temsil ettiğim e, vakıf adına ancak yorumda bulunabilirim. Yani e, yerel demokrasilerin olmazsa olmaz koşullarından birisi kent konseyi. E, ve Bodrum'da e, kent konseyine e, bu kadar yoğun ilgi olması da e, çok sevindirici işin demokrasi açısından. E, umarım Türkiye'nin her yerinde, her ilinde, kurulu olduğu her ilçede e, bu yoğunlukta katılımlar sağlanıyordur. E, iyi bir genel kurul geçeceğini umuyorum. E, sonuçta da kazanan Bodrum olacaktır mutlaka. Teşekkür ederim.
Evet, Ömer her zaman olduğu gibi yine elini taşın altına sokmak adına e, adaysın yürütme kuruluna. Neler söyleyeceksin Kent Konseyi ile ilgili?
Evet, aslında e, süreç biraz hızlı oldu. E, Bodrum e, iyi yere gitmiyordu. Hepimiz biliyoruz ya, bunu kimse inkar etmiyor. Bizler e, kendimizi feda ederek e, ben e, Ömer Faruk Dengiz olarak e, adaylığımı koydum, yürütme kurulunun adaylığını. E, biliyorsunuz Boder'de e, çok şeyler yaptık hep beraber, diğer derneklerle birlikte. Sadece ben değil yani, bütün derneklerle birlikte ortaklaşa çok güzel şeyler yaptık. Ben de e, Kent Konseyi'nde çok güzel e, şeyler yapacağımı inanıyorum. İnanmaktan başka çaremiz yok çünkü e, bizim aslında Kent Konseyi'nin giyiminin es- esas amacımız, milli davamız su. Sizlerin de söyledikleriniz gibi su. Gerçekten su bizim en, en önemli bizim milli davamızdır. Bodrum sorunu su. Suyu nasıl çözeceğimizi. Kent Konseyi şöyle bir şey, böyle bir şey değil. Eskiden Boder'de öyle diyorlardı. Şimdi öyle değil artık Boder. Doğru mu? Şimdi e, Kent Konseyi daha fazla ne yapabiliriz diye e, tüm kalbimizle, bütün iç organlarımızın hepsini e, Bodrum'a e, harcamaya hazır. Bütün organlarım, karaciğerlerinden tut akciğerlerine kadar, kalbimle beraber, beynimle beraber biz bunu yapacağız. Yapmaya inanıyoruz hep beraber. Hayırlısı olsun inşallah.
Hayırlısı olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Herkese merhabalar.
Evet, seçim başlıyor. Neler söyleyeceksin?
Gümbür gümbür geliyor.
Ee, neler söyleyeceğiz? <laughs> Erdem diyor ki gümbür gümbür geliyoruz.
Erdem hep gümbür gümbür.
Ee, Valla çok keyifli. Biz sabah erken kalktık ve geldik buraya. Katılım da başladı. Birazdan e, genel kurul başlayacak. Ben kent konseyini kendisini bireysel olarak çok önemsiyorum. Geçmiş dönemde üç tane çalışma grubunda aktif olarak görev yaptım. Bunlardan bir tanesi kent estetiği çalışma grubu, birisi su çalışma grubu, birisi de coğrafi şartlar çalışma grubu. Onun içerisinden bir biliyorsunuz belki Bodrum Mandalina Hareketi diye bir proje ürettik. E, kentimize fayda üretebilecek e, bir şeyler yaptığımıza inanıyorum.
Bu çalışma grupları çok önemli değil mi?
Çok çok önemli ama ben geçmiş dönemde açıkçası e, yönetim yürütme ile çalışma grupları arasındaki bir iletişim eksikliğini, bir koordinasyon eksikliğini yaşadım, hissettim. E, dolayısıyla bu dönemde yürütme kurulu adayı olarak e, önümüzdeki dönemde çalışma grupları daha iyi bir entegrasyon sağlanması, iletişim kurulmasını e, yapılandırmaya çalışacağım. Böyle bir hedefim var. Ayrıca diğer çalışma, ilgi alanındaki diğer konularla ilgili de çalışacağım. E, çok güzel bir seçim olacak diye düşünüyorum. E, ben de heyecanlıyım. Çok teşekkür ederim.
Evet, bugün Kent, Bodrum Kent Konseyi'nin seçimi e, gerçekleşecek. E, herkes heyecanlı. İki başkan adayı, bir de e, platform veya blok var, sol blok. E, onlar başkan adayı çıkartmadılar ama e, yine de e, iddialılar, özellikle yürütme kurulu için. E, seçimle ilgili e, kulis çalışmaları da devam ediyor şu anda. E, bu ilk videomuz. Sonrasında yine seçimle ilgili videolarımız ve röportajlarımız olacak. Bizi takip etmeye devam edin. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın.